Herkese merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Gördüğünüz gibi ben çok iyiyim. Dün çocuklar biraz öksürüyorlardı. Gece yatmadan benim uyguladığım bir şey var. Ve yıllardır bunu yaparım. Sabaha öksürükleri kalmıyor. Bu da keçi boynuzu pekmezi. Mutlaka deneyin eğer denemediyseniz. Hem doğal bir formül, içerisinde şeker de yok. Gece yatmadan keçi boynuzu pekmezi verip üzerine böyle bir yudum ağızlarını çalkalamaları için su veriyorum. Sabah öksürük falan kalmıyor. Şimdi zaten öksürmeye bir başlasalar biri bir başlıyor. Koro gibi en çok kim öksürecek yarışına girişiyorlar. Ee, o yüzden sabah uyandığımda mutlu uyandım. Çünkü hiçbirinden öksürük sesi gelmiyordu ve şimdiye kadar öksürmediler. O yüzden bugün çok iyiyim. Bugün ne yapacağız? Dün birlikte toplayalım diye mutfağı toplamamıştım. Ancak işte çocukları yedir, oynat, uyut derken sabaha kaldı. Üzerine bir de kahvaltının bulaşıkları birikince mutfak biraz dağıldı. Şimdi onu toparlayacağız. Ardına da markete gideceğiz. Büyük bir market alışverişimiz olacak. Haydi güne başlayalım. Ve mutfağım tertemiz oldu. Topladım her şeyi. Ocağımı temizledim. Lavaboyu ve tezgahı sildim. Şimdi Asel okuldan geldi. Ona dünden yapmış olduğum ilikli kemik çorbam vardı. Onu ısıtacağım.
Annelerinin gerçek yüzünü gördüm.
Hmm.
Göstermiyordu ya.
Çorbanız geldi. Hadi önce bebeğe, tamam mı Sudiş? Al bakalım. Tamam, hemen sana da veriyorum. Al bakalım.
Bitiyor.
Sıcak değil. Bak sıcak değil. Bebek de içti. Değil mi? Sıcak değil. Al bakalım. Hmm. Sen de al bakalım. Aç bakayım ağzını. Tamam, al bakalım kocaman. Hmm. Kerem kocaman açsın ağzını Kerem. Hmm.
Anne buka.
Sude'de sıra.
Anne buka.
Bekliyorum, tamam. <laughs> Ama sen bak çok yavaş yersen Kerem'e sıra gelir.
Gitti anne.
Tamam, hadi sen de sıra. Hmm. Kerem'de sıra. Al bakalım. Afiyet olsun size.
Buka anne.
Bekliyorum, tamam. <laughs> Oy. Aç bakayım ağzını. Çorba mı oldu? <laughs> Al bakalım.
Buka.
Bekliyorum, tamam.
Da da.
<laughs> Kerem, aç bakalım ağzını. Aa. <laughs>
Al dedi.
Evet. Şimdi markete gidiyoruz. Ee, hep birlikte gidiyoruz. Benim ya da Onur'un tek başına yapabileceği bir alışveriş değil. Çünkü evde e, hiçbir şey kalmadı. Tam anlamıyla tam takır dolap. E, o yüzden hep birlikteyiz. Onur'la ve ve markete geldik. Kerem'le Sude arabada oturuyorlar. Şimdi başlıyoruz alışverişe. Burası çok büyük bir market. Her şey var. Şöyle bir girelim kızım, gel. Efendim.
Sen ne yapıyorsun? Bir kere mi? Bir de beş numara bundan alalım da. İki tane var bunu. İkisini alalım mı açalım mı? Bir tane mi alalım?
Yani iki tane alabiliriz.
Zaten her türlü beş numara kullanılır değil mi?
Bizim çocukların potansiyeli var o konuda biliyorum.
Şimdi burası çok büyük bir market böyle. Her şey var. Tatlılar, saklama kapları, bardaklar, mikser bile var. Organizerler. Burası da oyuncak bölümü. Kırtasiye. Alışverişimizi yaptık geldik. Şöyle görünüyor hepsi. Şimdi öncelikle çocuklara bez aldık. Islak mendillerini aldık. Ve günlük kullanım için ıslak mendil. Ee, bir de Baby Turco'nun yüzey temizleme mendillerinden aldık. Ee, daha sonra bakliyat ihtiyaçlarımız vardı. Mercimek, bulgur, makarnalarımızı aldık. Sıvı yağımızı aldık. Şöyle iki tane yumurtam var, iki çeşit. Biri e, direkt yemek için organik gezen tavuk yumurtası. Alttaki de pasta börekleri kullanmak için normal yumurta alıyorum o şekilde. Böyle bir yaban mersini aldık. Çocuklara atıştırmalık olsun diye. Ay ceviz almayı unuttuk. Ceviz alalım. Ee, şöyle mantı aldık. Hızlıca yemek için çok güzel oluyor. Milföyümüz var. Aslında milföyü, mantıyı, sonra birkaç şey daha var. Bunları genelde Asel'in beslenmesi için e, kolaylık olsun diye alıyorum. E, tost, pe- tost ekmeği aldım. Altında bir de sandviç ekmeği var. Bunlardan hem tost hem sandviç yapıp yanında göndermek için kolaylık oluyor. Pudra şekerim, kakao, e, sonra mayalarım var. Burada da e, bir sucuk normal kahvaltıda yemek için. Bir de e, tost için sucuk almıştık. O da burada tostta kullanacağız. Tost peynirimiz de burada. E, şöyle eski kaşar, bunun lezzetini çok seviyoruz. Çok güzel oluyor. Böyle bir kaşarım var. Normal kaşar var. Bir de tereyağımız var. Kahvaltılar için salam aldık. Ee, bir de işte bal aldık. Labne. Bir de şu şekilde çocuklara şekilli peynirler var. Çok seviyorlar bunu. Bunların hem lezzeti de çok iyi. Deneyebilirsiniz. Ekstra D vitaminli. Sonra zeytin aldık. Zeytin bu şekilde alıyoruz. Ee, pekmezimiz, reçelimiz var. Şuradakilere devam edeyim. Bunu e, kavurmalı pide yapmak için aldık. Pide yapıyoruz evde ve çok lezzetli oluyor. Bir gün birlikte yaparız yine. Ee, bunu da böyle bir roast beef aldık. Pizzada kullanmak için. Ee, bu da e, okula giderken Asel'in beslenmesine, çocuklar işte kahvaltıya yapmak için.
Pizzada kullanmak için domates püresi aldım. Makarnalara ya da işte yemeğe, tatlı, artık ilk ne yaparsam onun için krema. Sonra şu benim asıl beni çıldırtan bütün alışverişte bu oldu. E, tadı bunun normal çikolatasını yiyorduk ama parçacıklı fındık kreması çıkmış. Ben zaten fındık kremasına da bayılıyorum. Tadı bunun ürünlerine de bayılıyorum. Bunu çok merak ediyorum. Sonra e, Kerem'e mama aldım şöyle. Bunlar çok güzel oluyor. Katkı maddesi yok içerisinde. İlik sulu, karışık sebzeli, hızlıca yedirmek için. Ee, kısır için özellikle nar ekşisi, salatalara da kullanıyorum. Şöyle bir kuru yemiş yine çocukların beslenmesine ve günlük e, atıştırmalık olarak. Şekerim var, unum var. Sonra sebzelerim var. Sebzelerde e, özellikle rokayı yine e, şey için aldım, pizza için aldım. E, muzumuz var. Bunlar da yine pizzada kullanacağım sebzeler. Alışverişim bu şekildeydi. Bayağı bizi götürür bu alışveriş. Ee, birkaç hafta idare eder bizi diye düşünüyorum. Arada tabii eksikler çıkacak büyük ihtimalle ama onları artık tedarik ederiz. Şimdi bir yandan da pırasamı yapıyorum. Yarım çay bardağı kadar zeytinyağını havucumu aldım, kavurdum. Şimdi salça ekleyeceğim. Salçam da kavrulduktan sonra pırasayı ekledim. Karıştırıyorum. Bir tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı da tuzu ekliyorum. Karıştırıyorum iyice. Pirinci ekliyorum. Son olarak da bir buçuk su bardağı portakal suyu, bir buçuk su bardağı da normal su ekleyeceğim ve kaynamaya bırakacağım. Pırasa yemeğim de hazır.